Ben atmam da etmem de.
Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi Aşırı abi Dünya Kadınlar Günü.
Yok yok demem demem. Kadınlara şiddet yapmayın.
Burada yanımıza kadın şiddet gören kadınlar burada. Birisi camdan uçtu. Çok dövdüm ha. <laughs> Evet Aşırı abi ne diyorsun kadınlara?
Öyle deme. Vallahi kadınlara şiddet yapmamışlar. Kadınlar olmasa evde bir şey olmaz. Kadınlar evin aynasıdır. Hadi şimdi rast gelsin kurbanım.
Peki şey yılbaşında ne diyorsun?
Yılbaşında evdeyim işte.
Dört gün boyunca içeridesin, ne yapacaksın?
İçerideyim, evdeyim, bir yanda değilim. Pişti mi şey?
Hayır ne diye insanlara ne diyeceksin?
İnsanlara ne desem
Abi yapma öyle.
He.
Allah kaza bela vermesin. Allah başlarına şu hastalığı terk, terk etsin.
He.
Allah teklerine hayırlı hayırlı nasip eylesin. Allah kimsenin gözlerini zararına çıkartmasın.
Peki bu kadınlar şiddet gördü. Biri benden şiddet gördü Aşırı abi. <laughs> Bak sağdaki ve soldaki kadınlar ikisi. Bunlar şimdi kollarınızı, elinizi gösterin, kolunuzu elinizi. Aşağı bak şu parmaklarına bak, hep kırdım.
Kırdıysan o da bugün başına.
Vallahi ben kırdım.
Sizden vallahi değil mi? Neden vurdun kırdım?
Vallahi diyorum bak. He? Dövdüm kırdım.
Hatam yoktu ki, günahım da yoktu. Suçum da yoktu.
Öte dünyada bunu şuradan asılacağım.
Peki sen göster kolunu. En son senin kırdın koluna askıya aldım var ya.
He, o iyi geçti ama iyi oldu şimdi.
Şu an peki sen şiddete ne diyorsun?
Tuz attın mı hiç şey? Tuz yok ki.
Kesinlikle şiddete hayır diyorum.
Tuzsuz mu?
Sen?
Biz de şiddete hayır diyoruz ama sesimiz hiç kimseye ulaşmıyor
He, tuz yok. Ben, ben tuz getireyim. Hadi getir.
Aşırı abi de diyor şiddete hayır diye.
artık.
Evet arkadaşlar şimdi Aşırı abi koşuyor. Biz elimizden geldiği kadar beraber mangal yapıyoruz.
Yemin etmiş videoda.
Fotoğrafçı kardeşlerim, kameraman kardeşlerim, ekip hep burada. Ebe burada. Ebeyi de çekerim ben şimdi.
Ama bize nazlanıyor ya.
He. Evet nazlanıyor olsun, nazlansın.
Anacığım.
Kadınlara şiddete hayır. Bir, bir dakika kırk üç saniye.
Evlenecek e, evlilik adaylarına söyle abi sen o kadınlar işte.
He. Süper. Parça parça bölüm bölüm. Evet atacağız.
Millet söyleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Cebinde mi?
He.
Ne güzel koktu.
Şeyde şeyde dur.
Alayım mı bakayım mı?
Dur dur.
Ne, ne getirttireceksiniz de?
Durun çocuklar.
He?
Hayvanları izleyin.
Çocuklar horoz. Ha, aşağı hani benim horoz nerede?
Horozum yok ki. Ha şey gel.
Ya
Getir getir getir.
Ama benim kız kediyi çok sever. Yavru yok mu hiç?
Vallahi yavru benim yok, getir.
kedi de götürelim lan. Kediyi köpeği hep götürelim.
Tutabilirsen götür.
Ha?
Tutabilirsen götür.
Vallahi mı diyorum?
Vallahi.
O çok büyük ama yavru.
Şey, butlarını koy, butlarını. Varsa budunu.
Var, hepsi var, hepsi. Sen şey de koy, onu da koy.
Budunu koy da. Tuzlu mu bunlar, tuzsuz mu?
Bu tuz da şuna tuz at.
Ne yapayım?
Şu ete.
Dünya Kadınlar Günü'nde kadınlara şiddete hayır diyoruz.
Dolu.
Alacalı Aşırı abi bütün kadına, bütün erkeklere söylüyor ki hiç kimse kadınları dövmesin.
Budunu koy, budunu.
Dövsün mü kadınları?
Dövmesin.
Hiç kimse.
Evet.
Başka ne diyelim kadınlara şiddet?
Başka ne diyelim? Allah hayırlı günler dilesin.
Kadınlar çiçektir.
Allah teklerine nasip etsin.
Evet, kadınlar çiçektir.
Tabii ki çekti.
Hakkımı savun. Vallahi kırdı bu parmağımı.
Çocuğu babalığında kaldı. Kapat gayrı telefonu.
Tamam kapatıyorum hadi. Hadi veda et. Veda edin. Evet veda edin hepiniz.
Veda.
Abi şu şey şunlardan.
Evet. Herkes veda ediyor. Ben de kendimi de veda edeyim. <laughs> Kendimi nasıl göstereceğim şöyle mi? Evet. Kadınlara şiddete hayır diyoruz. Net gösteriyor mu şöyle? Bakın bakayım bir.
Kadınlara şiddete hayır diyoruz. Hayır, hayır, hayır. Aşır abi de hayır, hayır, hayır diyor.
Otur şuraya beyni sok. Hayır, hayır.
<laughs> Hadi bakalım kapat. <laughs>
Kapat şurayı.
Yapı karşı.